Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan selamlar. Evet, bugün neredeyiz? Yine Slovakya'dayız. Araya ufak bir Polonya servisi sıkıştırdık. Slovakya Polonya yaptım. Oradan döndük. Bir Torun'a gitmiştim. Torun taraflara yükümüzü bıraktık, geldik. Şimdi tekrar Slovakya'dayız. Dedim havada güzel, sabah çok yağmurluydu, hava açtı. Dedim güzel bir video çekelim. Şu anda da trene doğru gidiyorum. Bizim Bratislava'daki tren istasyonuna doğru. Orada şehir içine düşelim diye. Evet, trene dorse bırakacağız. Bugünkü mission'ımız bu. Tamamladıktan sonra da muhtemelen akşam garaja doğru geçeriz. Bakalım, hava güzel, enerjimiz yerinde. Nedir onun adı? Tam olarak enerji patlaması yaşıyorum. Çünkü niye? Tıraşımı da oldum. Mükemmel bir özgüven patlaması. <laughs> Her şey mevcut. Şu an her şey mevcut arkadaşlar. Güzel. Evet, son haberler, gelişmeler harika arkadaşlar. Green Card çekilişi açıldı. Bilginiz olsun. Green Card için başvurularınızı unutmayın, yapın. Belli olmaz, bana çıkar mı demeyin, çıkabilir. Çünkü güzel bir fırsat aslında, fırsat kartı. Bir nevi ABD vatandaşlığına giden bir yol. Bugün görüyorsunuz Amerika'ya iltica yollarıyla, tehlikeli yollarla falan giden insanlar var. Çok fazla yakın arkadaşım iltica yoluyla Amerika'ya gitti. Ben bu yöntemi hiçbir zaman tasdiklemedim ama herkesin tercihleri kendisine göre. Çünkü iltica yoluyla Amerika'ya gittiğiniz zaman uzun bir süre Türkiye'ye dönüşünüz yok. Yani gözü kapalı olanlar, arkada kalanlar için sorun yaratmayanlar evet iltica yapıyor ya da ne bileyim yani bir şekilde katlanıyor buna ama bence zor bir durum insanlar için gerçekten. Çünkü 5 sene iltica kartı ile duruyorsunuz. 5 sene Green Card çıkıyor. 5 sene sonra tabii bu olay ve 10 sene ABD'den Türkiye'ye gelemiyorsunuz. Ayrıca orada iltica sebepleri belirtmeniz gerekiyor. Bu da bana çok etik gelen bir durum değil. Yine kişiden kişiye göre değişir. 5 sene boyunca iltica kartıyla durup da 5 sene dolunca Türkiye'ye gelebiliyoruz diyenler de var. Ama bu katiyen bence yanlış. Çünkü 5 seneyi doldurduktan sonra iltica statüsü düşüyor ve Green Card statüsüne dönüyor. Ancak Green Card'a dönerken sizin iltica başvurusu yaptığınız statüyle Green Card'a dönüş yapıyor. Yani bu kesinlikle böyle. Yani istediğiniz avukata sorun. İltica yolunu ben pek önermiyorum arkadaşlar. Tehlikeli de bir yol. Çok da paranız gider.
Ama tabii yine tercihlere kalmış bir durum. Green Card çekilişi açıldı. Herhangi bir ücreti yok. Başvurularınızı DV Lottery State'ten yaparaktan, sanırım öyleydi yanlış söylemediysem site, resmi sitesi. Yanlış sitelere girip dolandırılmayın. Para falan kesinlikle talep etmiyor zaten hiçbir şekilde. Forum çok basit. Forma girdikten sonra bu video biraz şey gibi oldu, böyle Green Card videosu gibi oldu ama arkadaşlar ben özellikle yer vermek istedim. İnsanlar şanslarını denesinler, belli mi olur, belki çıkar. Ben de başvuru yaptım. Daha doğrusu bugün yapacağım, yapmadım. Her şeyimi hazırladım ama yani fotoğraf oydu buydu falan. Her şey hazır. Başvuruyu bugün tamamlayacağım ben de. Forma dikkat edin. Büyük harfler kullanmanız gerekiyor. İngilizce karakter kullanmanız gerekiyor. Bunların hepsi şart. Ayrıyeten fotoğraf çok önemli. Fotoğrafınızı ya fotoğrafçıya çektirin, kendiniz çekecek iseniz fotoğrafın örnekleri zaten DV Lottery'de var. Şuradan omuz hizası, göğüs hizasından, göğüsün biraz üstünden bir fotoğraf almanız gerekiyor temiz bir şekilde. Öyle bir fotoğraf istiyor. Sonuçlar da zaten her zaman klasik bildiğiniz gibi Mayıs ayına doğru açıklanır. Ben her sene başvuruyorum senelerdir. Çıkmadı. Şansımıza belki bir gün çıkar diye. Ne kaybederiz ki? Başvuruyoruz işte. Yani o <laughs> kafayla başvuruyorum ben de. Çıkarsa değerlendiririz. Fırsatları her zaman değerlendirmek gerek. Evet. Yani neden olmasın dostlarım. Amerika, Amerika, Amerika güzel fırsatlar ülkesi. Gerçekten değerlendirebilene. Çok yakından takip ediyorum Amerika'daki işte o gidenleri, gelişmeleri falan. Hani bugün Amerika'ya gitsem inanın yabancılık çekmem. O kadar çok fazla araştırıyorum çünkü. Merak da ettiğim çok şey var. Özellikle oradaki kamyonculuk, tırcılık, işte bu işleri çok araştırdım, baktım. Bize göre sürüş süreleri falan daha uzun. Ama gerçekten otel gibi, otelden farksız tırları var. Çok mükemmel arabalar. Yani 2+1 <laughs> salon gibi arkası geniş. Hiç otele ihtiyaç duymazsınız yani. Bir duş ihtiyacınız olur. O da bütün truck stoplarda zaten oteller mevcut. Ya bu meslek Amerika'da da çok güzel, onu demek istiyorum. Oraları da görmeyi çok isterim. Bakalım nasipse olur, nasip değilse olmaz. Biz şansımızı deniyoruz. Size de denemenizi tavsiye ederim. Tırcılıkla alakası olmayanlar da başvurabilir. Sonuç olarak Green Card tırcılık üzerine çıkan bir konu değil. Herhangi başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka oraya giderken 5000 dolar minimum, 10.000 dolar paranız olmalı ki orada sürünmeyesiniz.
Çünkü oraya gidip de geri dönmeyi isteyen çok insan var. İşte geçim sıkıntısı. Abi diyor McDonald's'ta çalışıyorum diyor. Abi diyor KFC'de çalışıyorum diyor. DoorDash yapıyorum diyor. Uber yapıyorum diyor. Ama diyor istediğim hayatı elde edemedim abi diyor. Var öyle arkadaşlarım var giden. Anlatıyorlar. Şöyle sağdan beri kıvrılalım. Yani her ne kadar fırsatlar ülkesi de olsa Amerika dostlarım, orada öyle çok kısa zaman içerisinde ya gideyim ben hemen bir 6 ayda bir senede bir Mustang çekeyim altıma durumu yok. İyi bir geliriniz yoksa, iyi bir meslek sahibi değilseniz bunları unutun. Bunlar her ülkede hayal olduğu gibi orada da hayal. Bunlar gerçekleri. Ha, yapan var mı? Var. Tırcılık yapan var. İyi paralar kazanıyorlar. Parasını tutuyor adam. Ya da ne bileyim bir miktar peşinat veriyor. Gerisini uzun taksitlere bölüyor. Ki Amerika'ya gider gitmez kredi çıkmaz. Hemen çıkmaz. Belli bir süre geçmesi gerekiyor. O yüzden arkadaşlar hayallerinizin her zaman peşinden koşun. Benim de hep hayallerimin arasında Amerika sayfası vardı. Tabii ki Avrupa ayrı. İşte hepsini deniyoruz. Denemekten zarar gelmez. Yani biz yelkeni açtık arkadaşlar. Rüzgar ne tarafa götürürse, ama yelkenlerinizi açın. Yelkenler kapalı gezmeyin. O önemli. Evet, durumlar böyle böyle dostlarım. O şeyleri çok merak ediyorum. Amerika'daki işte tırlardan Freightliner olsun, işte ne bileyim International olsun, Mack'ler olsun, Volvo VNL'ler olsun, Western Star olsun. Zaten Freightliner bildiğiniz üzere bu benim kullandığım Mercedes'in Amerika'daki ismi diyeyim ben size. Yani o Amerika pazarına Freightliner çatısı altında gitmiş. Motorları Detroit motor. Yine Mercedes'in çatısı altında üretilen Amerikan motorları onlar. Çok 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 bilgi sahibiyim ya. Mükemmeldir. Yani Avrupa'daki tırları özelliklerini sayın diyeyim bu kadar bilmem. Ama Amerika'daki tırlar hakkında çok fazla bilgim var. O yüzden çok beğeniyorum. Keşke Avrupa'daki tırlar da böyle Amerikan tırları gibi olsaydı, yolları geniş olsaydı ama maalesef bizim buradaki bu standart ölçülerdeki tırlarla bile birçok yerde sorun yaşayabiliyoruz. Çünkü Avrupa yüz ölçümü Amerika kadar böyle genişlemiş bir yüz ölçümü değil.
O yönden ötürü zor. Hani belki Türkiye'de olabilir de Türkiye'nin de yüz ölçümü olaraktan Türkiye'de bir yayılmacı politika yok biliyorsunuz. Hep büyük şehirlere toplanmışlık var. O yüzden büyük şehirlerde genelde tır sevkiyatları daha çok oluyor ama Türkiye'de de pek kullanılamaz bir durum var o Amerikan tırlarının. Bazen Gürcistan'dan falan geliyor görüyorum. Ama keşke olsaydı. Keşke. Evet, Amerika muhabbetleri böyle dostlarım. Yani şansınızı bir deneyin derim. Bir şey kaybetmezsiniz. Zaten bildiğim üzere pasaportu zorunlu kılmıyor. Eskiden pasaport zorunluydu. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile başvurunuzu yapabilirsiniz. Öyle bir durum var. Aslında bir yandan iyi oldu, bir yandan kötü oldu. Çünkü kötü olmasının sebebi şu. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile 18 yaşını doldurmuş vatandaşlar başvuru yapabiliyor. Ancak bu şöyle bir sıkıntıyı çıkartıyor. Şimdi herkes başvuru yapıyor. Herkes başvuru yaptığı zaman ne oluyor? Bu sefer gidiyor 18 yaşındaki cebinde hiç parası olmayan, Green Card çıksa bile Amerika'ya gidemeyecek olan insanlar da başvuru yapıyor ve bunun sonucunda da senin veya benim Green Card çıkma şansımı elimden alıyor bu kişiler. Yani çıksa da gidemeyecek, bu garanti. Sadece kendini görmek istiyor. Ya şansımı deneyeyim diyor. Niye? Çünkü Türkiye'de herkes başvurabilir. Çünkü Türkiye'de herkesin TC kimliği kartı var. Türkiye Cumhuriyeti kartı var. O yüzden insanlar şansını denemek istiyor. Ama başvurduktan sonra gitmediğin zaman maalesef o slot yanıyor. Bildiğim kadarıyla öyle. Yani yedek listelerden falan alımlar yok diye biliyorum. Zaten gitgide artık Türkiye'den de alımları azalttılar. Daha çok böyle işte durumları sıkıntılı olan ülkelere bu fırsatı sunuyor Amerika. Ama son zamanlarda Türkiye'den iltica yoluyla Amerika'ya gidildiği için, hele ki son dönemde Meksika'dan o kadar çok Türk Amerika'ya kaçak yolla giriş yaptı ki geçen açıklanan rakamlara göre Meksikalılardan fazla arkadaşlar. Düşünün bakın, adamlar Meksikalı ve Amerika'ya sınır. Biz Türk'üz. Arada kaç bin mile fark var. Ama Meksikalı'dan çok Türk Amerika'ya kaçak yolla girmiş. Gerçekten imkansız de otur izle yani. Öyle bir konu. O yüzden gitgide Green Card'daki alım sayısını Türkiye'ye düşürüyorlar. Bence yakında da tamamen durduracaklar. Böyle de bir durum var. Şimdilik var. Varken şansımızı deneyelim. Neden olmasın? Arkadaşlar. Green Card konusu böyle. Çok uzatmayacağım. Solla abi. Solla abi. Altında A8 var. Zaten gaza bastın mı yapıştın mı gider.
Önümdeki abimiz ne yüklemiş? Gübre yüklemiş sanırım. Kokusu geliyor böyle buhran buhran bok kokuyor. Buhran buhran bok. Şu klimanın havasını içeride tutayım ben de. Aynen. Bok kokusunu solumayalım. Vay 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 vay. Hava yine kapandı ya. Ya bir açıyor bir kapanıyor, ben çözemedim. Bugün bir gerçekten değişik bir hava var. Sollayın abi, sollayın abi. Sollamak istiyorsanız sollayın. Ben de sollayayım mı lan? Gelen var mı? Var. Biz sollayamayız. Neyse biz sollamayalım. Aheste aheste gidelim. Önümüzde araba çok. Bu abim de bayağı ağır yüklemiş belli. Lastiklerin çünkü yanakları bayağı bir bombeli. O yüzden hızlı gidemiyor muhtemelen. 80'e sabitlemiş. Zaten bu yolun ideali de o. Benim dorsem boş. Arkada yük yok. Yük olmadığı için kafam rahat tabii de. Abimizin tonajı bayağı fazla. Yaklaşık bir haftadır Polonya'dayım. O yüzden çamaşırlar falan birikti. Şimdi garaja geldim. Çamaşırlarımı falan mutlaka bugün yıkamam lazım. Çamaşırlar, arabanın perdeleri, yatak, yorgan derken bayağı bir işimiz var bu akşam. Onlarla uğraşırım. Sonrasında bakalım. Biliyorsunuz ki Trieste hattımız açıldı. Firmamız Trieste İtalya'da başladı. Bayağı da oldu. Geçen oraya gittim. Orasıyla alakalı bir video hala yapamadım. Çünkü bilmiyordum. Sistemi bilmediğim için de bir video yapamadım ama oraya da alakalı bir video yapacağım. Bir Trieste'ye gideyim. Bir sonraki gitmemde güzel bir video çekeceğim orayla alakalı. Trieste, yani izlenimlerim bayağı bambaşka bir eyalet olmuş orası arkadaşlar. Zaten çoğunluğu Türk arabası, Türk plakalı araçlar. Oradan Pendik limana gidiyor bildiğim kadarıyla verdiğimiz dorseler. Aynen Pendik'e gidiyor. Ulusoy'un, Ekol'ün gemileri çekiyor dorseleri. Güzel sistem zaten eski biliyorsunuz. Trieste yıllardır var. Hem Türk ekonomisine hem İtalya ekonomisine ciddi anlamda bir katkısı olduğunu düşünüyorum ben. Ve İtalya insanı hep bahsederler çok sıcakkanlı diye. Gerçekten oraya gittim. Ben ve normal arkadaşlarımız arasında muhabbetlerini yapıyoruz. Bazen gerçekten mükemmel derecede sıcakkanlılar. Türklere de hani böyle karakteriksel olarak bir benzerlikleri de var. O anlamda ben İtalya'yı sevdim. İtalya güzel bir ülke. Hatta bazı ev yapıları falan filan Türkiye'ye benziyor bazı noktalarda. Ama gezme fırsatı daha tam olarak yakalayamadım. Venedik, Roma, buralara gitmeyi çok istiyorum. Bakalım. Bir gün eğer hafta sonuna denk gelirsem orada hem sizin için çekim yaparım hem de kendim de gezip görmüş olurum. Ama solo olmasını sevmiyorum işte. Biriyle denk gelirsek çok daha süper olacak. Solo olduğunuz zaman da güzel oluyor ama yine arkadaş olduğu zaman yanınızda çok daha ayrı oluyor, güzel oluyor.
Bakalım denk geldiğimizde yapacağız bir şeyler orayla alakalı. İtalya videomuz da olsun. Aslında bir İtalya videosu çektim ama çok amatör oldu, yüklemedim. Oraya çünkü ilk gidişim olduğu için sistemi bilmiyorum. Sistemi öğrenmeye çalışıyorum, kavramaya çalışıyorum, kafamda oturtmaya çalışıyorum. Aynı zamanda da video çekerekten kafamı karıştırmak istemedim. Size de yanlış bilgi vermek istemedim. Çünkü daha ben de ilk defa gidiyorum, öğreniyorum. Dedim bir video çektim ama tam olmadı, bunu beğenmedim dedim, atmayayım. Sonra sildim zaten videoyu da. Bakalım bir sonraki gitmemizde artık çok temiz bir video çıkaracağım. Çünkü bütün sistemi öğrendim. İki kere gittim zaten. İlkinde sistemi öğrendim. İkincisinde tam oturttum. Şu an her şey orayla alakalı kafamda cuk oturdu. Evet, bu gördüğünüz yerler de arkadaşlar Slovakya'nın sessiz, sakin, huzurlu yaşantısı. Slovakya'nın da bu yapısını seviyorum ya. Müstakil yaşıyorlar. Adamların evleri müstakil. Ve nüfusa oranla Slovakya gerçekten eşit bir şekilde dağılmış yüz ölçümüne. Bu yüzden bir trafik sorunu olsun ya da bir kalabalık problemi olsun nüfus anlamında birikme yok bir yerde bizim Türkiye'deki gibi. Tamamıyla eşit bir şekilde işte Novozemkisine, Michalovcesine, Kösücesine, Bratislava'sına herkes eşit bir şey. Belki Bratislava başkent olduğu için bir tık fazla olabilir ama Slovakya yüz ölçümüne eşit dağılmış. Ve herkesin evi böyle müstakil. Çok çok hoşuma gidiyor. Çünkü ev dediğin zaman abi herkesin özel bir alanı olacak ya. Ev öyle olmalı. Apartman hayatını hiçbir zaman benimseyemedim, sevmedim. O yüzden herkesin yaşam alanı kendisine ait olacak. Kapının önünde köpeğin olacak, kedin olacak evinde. Ya böyle müstakil olacak yani. Çevireceksin evin etrafını. Kafana göre 3-5 işte ne bileyim domatesini, salatalını. Ben ne anlatıyorum ya ben. Arkadaşlar ben yaşlandım ya. Harbiden saçlarım da beyaz çıktı diyorlar da benim çeneme de yaş ya vurmuş yani. Ben emeklilik hayalleri anlatıyorum ya. <laughs> Allah Allah. Enteresan. Biz yaşlandık. Ama kim istemez ki yani şu şekil müstakil yaşam gerçekten güzel. Evet, burada abimiz geri geri yanaşıyor. Dörtlüyü yakalım, arkadan gelenler yavaşlasın. Burada sanırım bir firma var. Alkol firmasına benziyor ama aynen. Ne diyor? Rochester Ginger. Herhalde. Aynen. Viski, viski, viski. Viski firması. Adam şehrin içine küçük bir depo gibi bir yer yapmış sanırım.
Evet. Abi sen kaç ton yükledin ya? Bu adam var ya. Garanti tonaj üstü arkadaşlar. Garanti tonaj üstü. <laughs> Araba kalkarken kafa kaldırıyor. Burada mutlaka duruyoruz. Çünkü stop sign'lar Avrupa'da çok önemli dostlarım. Bu stop sign'larda, dur tabelalarında durmadığınız zaman bazen böyle köşelerde polisler yatıyor. Arabanın lastiği tam durmadığı zaman bile geliyorlar ve diyor ki araban durmadı, lastik tam duracak diyor. Haklı mı? Haklı. Kural kuraldır. Rules are rules. Bu kadar basit. Evet. Şurayı bekleyelim de. Ondan sonra. Buradan sonrası otoban arkadaşlar. Bundan sonrası otobana bağlanıyoruz. Otobanda çekimi bitiririm muhtemel olarak. Çünkü biliyorsunuz otoban çekimi yapmayı çok sevmiyorum ama birazcık size Bratislava'ya doğru giden otobanı çekebilirim. Araba boş ya, şahlanıyor ya. Tırlar böyle dorseler boşken arkadaşlar, yani bildiğiniz 500 beygirlik Mustang gibisiniz. Tam yol ileri yapıştırıyor araba. Evet, otobana katılalım şöyle inceden. Burada bir yol bakım çalışması var. Bayağıdır var. Bitmedi. Niye bu kadar uzun sürdü bilmiyorum ama şurada bir köprü var. Sanırım onunla alakalı. Ama diyorum ya, buranın yani Slovakya'nın trafik sorunu yok. Abi nereye acele ediyorsun ya? Bak bak bak, kendini çıkaracak şeye. Manyak herif ya. Nedir onun adı? Slovakya'nın bir trafik sorunu yok. Bazen iş çıkış saatlerinde Bratislava'ya yaklaşınca Bratislava otoban birazcık çok hafif kilitleniyor. O kadar. Onun haricinde hiçbir problemi yok. Mesela Almanya'ya gidin. Almanya'da Stau kelimesi mesela. Stau. Almanca. Ama her yerde kullanır tırcı abilerimiz, kardeşlerimiz. Stau var der. Polonya'dadır Stau var der. Ama Stau Almanca. Niye? Çünkü <laughs> oradan çıkmış. Bugün gidin yine Stau var. Almanya'da gece yol gidin arkadaşlar. Harbiden gece yol gitmek istiyorsanız gece gidin. Evet, yol çalışması da bu kadardı zaten. Bitti. Orada köprüyü tamir ediyorlar muhtemel olarak. Slovakya'da otobanlarda bu şekilde çift şeritli yollarda sollamak kesinlikle yasak. Böyle bir info var. Info vereyim size. Avrupa'ya yeni başlayacak olan arkadaşlar Polonya istikametine çalışırsa zaten buradan geçecekler. Bu yollardan görecekler yani Slovakya otobanlarını. Çift şerit otobanda kesinlikle sollamak yasak. Ama ve lakin akşam 10'a kadar. 9 muydu 10 muydu neydi? Ondan sonra sollayabilirsiniz. Ancak bu saatlerde sola çıktığınız zaman Eğer ki polis denk gelirse direkt alıyor ve 100 euro ceza yazıyor. Öyle söyleyeyim. Çok fazla solda uzun kalırsanız başka şeyler de olabilir. Artık o günkü polis abimizin ruh haline bağlı. Fantezi dünyasına bağlı. Neler yapacağı hiç belli olmaz. Ama haklılar da. Çünkü sol tarafı işgal ettiğiniz zaman yeri geliyor ambulans geliyor, geçemiyor. Böyle bir işgaliye durumu maalesef var. Ama 3 şeritli yollarda zaten sollamaya bir şey demiyorlar. Problem çıkarmıyorlar. 3 şeritli yolda sollanabiliyor. Mesela şu anda gördüğünüz gibi önündeki yine o neydi o gübre yüklü kamyondan ötürü sağdan çıktı o Allah'tan da. Adam 80-80 gitmeye devam ediyordu. Eğer buradan gitseydi peşine 80-80 gidecektik. Yapacak hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu yani arkadaşlar. Ama Allah'tan sağdan beri çıktı dayımız. O muhtemelen yakın mesafe bir yere gidiyor ya. Ama tonaj üstü. Tonaj üstü polis alsa öttürür. Ama yakın mesafe gidiyor diye herhalde o riski göze almış. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Bir de arkadaşlar size çok önemli bir bilgi daha vereyim. Şimdi bu yine vereceğim bilgi mesleğe yeni başlayacak olan arkadaşlar için zaten bu mesleği yapan abilerimiz, kardeşlerimiz bu bilgiyi biliyordur diye düşünüyorum. Ama bilmiyorlarsa da onlar için de bir bilgi. Eğer ki düzenli alkol kullanıyorsanız, yani düzenli dediğim aktif alkol kullanıcısıysanız, sosyal içicilikten bahsetmiyorum. Kimisi var çünkü sürekli her gün içiyor. Yanlarında mutlaka ve mutlaka alkol metre bulundursunlar. Ben o kadar sık alkol kullanan biri olmadığım için bende alkol metre yok. Yani 40 yılın başı bir alkol kullanırım. Ondan sonra ama eğer ki sürekli aktif alkol kullanıcısı iseniz, ki hiç tavsiye etmem bu meslekte. Çünkü zaten spor yapamıyoruz. Üstüne sigara kullanıyoruz. Daha doğrusu kullanıyor birçoğumuz. Bir de alkolü kattığınız zaman o bünye sıkıntı. Dayı be ne çıktın öyle? Yani demem o ki arkadaşlar. Hadi gel önümüze gel. Bas gaza bas. Bas gaza. Evet dayıcım bas gaza. Evet teşekkürümüzü de aldık. Şimdi sola atlayacağım. Soldan beri kurtaracağım. Polis denk gelecek. Sıkıntı. Yavaşlayalım dedim en iyisi. Adamı önümüze aldık. Evet konu bu şekilde arkadaşlar. Alkolle alakalı mutlaka çok dikkat edin. Çünkü ticari araç kullanımında yasa diyor ki 0 0 0 0 1 olacak. Şey, özür dilerim, 1 bile olmayacak. Tamamen sıfır olacak. Çünkü bu araç diyor ticari araç ve alkol kesinlikle olmamalı diyor. O yüzden bazen şöyle durumlar yaşanabiliyor ki çevremde bunu yaşayan insanlara ben denk geldim. Bir önceki gün 4-5 bardak viski içip de ertesi gün bir şey kalmadı ya falan deyip yola çıkınca Allah korusun bir kaza durumunda ya da başka bir durumda siz haklı olsanız bile orada alkol çıkıyorsa eğer ehliyetinize el konulur. Eğer ki çok daha problemli bir durumun içindeyseniz o zaman çok çok daha, işte Allah göstermesin, çok daha kötü bir durum söz konusu. Ona çok dikkat edin. Alkol metre alın koyun abi, 50 euro. Anladın mı? Çok bir para da değil. 50 eurodan başlıyor. 100 euroya var, 150'ye de var. Ama 50 euroluk olan da işinizi görür. Alın üfleyin öyle çıkın yola. Bir tane firma vardı. Kim? Sağlık. Arabalarına şey koymuş. Alkol metre koymuş. Scania'ydı sanırım onların araçlar. Üflüyor ve eğer ki alkol varsa, ben Slovenya'da denk gelmiştim. Abinin bir tanesi bayağı çünkü alkol almıştı. Hafta sonu. Pazartesi günü üfledi. Alkol çıktı. Yani 000 değil. Alkol yok aslında. Adamda alkol yok denecek kadar az. Ama alkol metre alkol çıktığı için kontak çalışmıyor. Volvo'nun full paketlerinde de var bu. İsterseniz opsiyon olarak geliyor. Üflüyorsunuz. Alkol varsa araba çalışmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum. Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra ufaktan kapanışı yapalım. Çünkü zaten buradan sonrası full otoban. Trene kadar. Otobandan çekim almamızın çok bir anlamı yok. Zaten yolun yani varışa kadar böyle bir görüntü manzara. Biliyorsunuz ben biraz daha köy manzaraları, dağ manzaraları, şelale manzaraları, atraksiyonlu yollar diyeyim daha çok böyle oralar. Şu GoPro'yu alacağım. Kafa stretch band mi diyorlar. Ondan alacağım. Ve POV çekimler yaparız. First person çekimler. Çok hoşuma gidiyor. Ben de izlediğim bazı yabancı kanallar var. Adamlar hiçbir şekilde konuşmuyor. Konuşmadan video çekiyorlar. Ama videoların süresi 3 saat 5 saat. Ama gittikleri yol tamamen böyle ya otur izle, al cipsini mipsini mısırını patlat. Otur aç televizyonda film izler gibi izle. Çok güzel yerlerden gidiyorlar. Bizim genelde gittiğimiz güzergahlar hep şey, ne derler onun adına, otoban. Ama elimden geldiğince zaten otoban dışına çıktım. Güzel manzaralar olan yerlerde sizler için çekim alıyorum.
Evet dostlarım, kanala abone değilseniz lütfen abone olursanız, bize destek olursanız çok sevinirim. Sizler için çok daha iyi içerikler üretmeye çalışıyorum. Sizlerin de bana verdiği fikirler ışığında. Yorumlar kısmına lütfen isteklerinizi, önerilerinizi yazın. Tamamıyla sizin isteklerinize göre hareket ediyorum çünkü. Bazen benim aklıma gelen içerikleri de ben kendim hayata geçiriyorum ama sizin istek ve önerileriniz benim için çok çok önemli. Instagram DM'den, YouTube'dan, yorumlar kısmından mutlaka bana yazabilirsiniz. Evet, videoyu likelamayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın dostlarım. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.